Merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep. Ders çalışmaktan sıkıldıysanız sizinle biraz eğlenelim. Şimdi ben size bir hareket göstereceğim ve siz bu hareketi yapmaya çalışacaksınız. Hadi başlayalım. Hareketim şu. Sol elimdeki baş parmağım işaret parmağımla birleşiyor. Sağ elimdeki serçe parmağım da baş parmağımla birleşiyor. Şimdi sol elim serçe parmağıma doğru ilerlerken sağ elim ise işaret parmağıma doğru ilerleyecek. Önce yavaş bir şekilde göstereceğim size bunu. Şimdi yavaşça hızlandırıyorum. Bu oyunlar hem çok faydalı hem de çok eğlenceli. Hoşça kalın.